Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapmayı düşündüğüm yemek taze bezelye dana etiyle yapacağız. Hemen malzemeleri tanıtıyorum size. Önceden ayıkladığımız ve bizim şoka koyduğumuz bir yemek için düşündüğümüz dört beş kişilik çekirdek aile için beş su bardağı taze bezelye, bir adet patates, altı diş sarımsak, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir adet soyulmuş taze domates, bir adet havuç, bir adet kuru soğan, iki yüz iki yüz elli gram kadar dana kuşbaşı et, tatlı kaşığı, iki çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve yemeğimizi yapmak için yaz aylarında olduğumuz için e, bu Riviera tipi zeytinyağı. E, malzemelerimiz bunlar. Şimdi bu malzemelerimizin Türk yemeklerinde standart hazırlama yöntemi var, doğrama şekilleri. Onları doğrayacağız. Yemeğimizin ön hazırlığını, mizamplasını yapmak için yemeğimizi hazırlamaya başlıyoruz. Soğanımızı her zaman olduğu, olduğu gibi yemeklik doğruyoruz. Sarımsaklarımızı ikiye bölüp küçük küçük. Havuçlarımızı bezelyeye uygun olacak şekilde küçük küçük doğruyoruz. Yemeğin içinde aynı renk olsun, aynı boyda olsun. Domateslerimizi de küp küp doğruyoruz. Aynı şekilde patateslerimizi de zar zar doğrayacağız.
Ve soğuk suda saklayalım, kararmasın. Malzemelerimizin hazırlanmış hali gördüğünüz gibi bu şekilde. Yemeğimiz için dört çorba kaşığı Riviera tipi zeytinyağımızı koyuyoruz. Güzelce ısınsın. Yağımız ısınır ısınmaz etimizi ekliyoruz. Etler bırakacağı suyu çekip kavrulacak. Soğanlarımızı ekliyoruz. Etlerimiz suyunu çektiği zaman güzelce bunu da bir yaklaşık dört beş dakika kavuracağız etlerle beraber. Hemen ardından doğranmış havuçlarımızı ekliyoruz ve üç dört dakika kadar kavurup havucun rengi geçsin. Biber salçası çabuk yandığı için önce bir kaşık domates salçasını iki dakika kavuracağız. Acılığı geçsin. Biber salçası çabuk, çabuk yandığı için bir dakika kadar kavuracağız.
Bu yemekte iki çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz karabiber kullanıyorum. Baharatların yemeğe geçmesi için lezzeti bir çeviriyoruz ve yaklaşık üç su bardağı sıcak su, kaynar su ekleyip yeme, etlerin pişmesi için yemeğimi yirmi dakika kadar kontrollü etlerin pişmesini sağlayacağım. bir, iki ve üç. Güzelce etler pişsin. Yaklaşık yirmi dakika kontrol olarak etlerin pişmesini takip edeceğim. Evet, bezelye için etlerimiz pişti ve taze bezelyelerimizi ekliyoruz yemeğimize. yirmi dakikada yaklaşık bezelyeler pişene kadar böyle pişecek. Geldi şimdi patateslerimize, kaynayan bezelyemize patateslerimizi ekliyoruz. Patates biliyorsunuz suyu çekecek bir miktar daha. Yaklaşık on beş dakika daha patateslerin pişmesine bakacağız. Kontrol edip yemeğimizi servis edeceğiz. Şimdi patatesimizin pişmesini bekliyoruz. Ederken yemeğin en son aşamasında tuzumuzu atacağız. Bugün çünkü et olduğu için tuz sıkıyor, pişmesine engel olabilir diye yemeğin en sonunda ekliyoruz. Evet, yemeğimiz pişti. Şimdi sıcak sıcak sunumuna geçiyoruz. Dana etli taze bezelye. Bezelyemizden önce Melisa pilavımızı bir şöyle pilavla beraber sunum yapalım. Karıştıralım. O Yanında da taze bezelyemiz, dana etli ev yemeği. Bana böyle buradan cıvıl cıvıl geliyor. Taze geliyor. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen beğen tuşuna, tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi bir gün diliyorum size.